Yazıyorum programımızda Sayın Yazar Betül Altaylı bizlerle birlikte.
Erbulak Yazarlık Atölyesi'nden yazar Hakan Akdoğan'dan 4 sene kadar bir eğitim aldım, yazarlık eğitimi. Daha sonra da kitabım olan 2021'de Haziran ayında Suskun'u çıkardım. Şiddetten çocuk saldırılarına, tecavüzlerine varana kadar birçok toplumsal sorunu ele aldım kitabımda. Ben çocukluğumdan beri çok çok kitap okuyan, kitap okuma hastası olan bir çocuktum. Bunu da rahmetli babama borçluyum. Derin okuma aslında kitapları biz baz alarak felsefi, edebi ve psikolojik olarak incelemelerini yapıyoruz. Çok iyi bir gözlemci olmanız gerekiyor ve iyi hayaller kurmanız gerekiyor. Çünkü bizler kurgu yazarlarıyız. Doğal olarak iyi hayalleri kurmak gerekiyor. İyi bir hayalci olmanız gerekiyor. Bu arada tabii çok çok kitap okumuş olmanız gerekiyor. Tüm üniversite gençliğine çok çok kitap okumalarını, her okudukları kitapta gelişeceklerini, ufuklarının açılacağını söylemek istiyorum.
Hoşçakalın. Merhaba sayın seyirciler, Üniversite TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Yazıyorum programımızda Sayın Yazar Betül Altaylı bizlerle birlikte. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler de iyisiniz.
İyi, sağ olun, teşekkürler. Stüdyoya girdiğiniz andan itibaren enerjinize hayran kaldık Betül Hanım.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Harikasınız.
Çok mersi.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Evet, iki kız annesiyim. Erbulak Yazarlık Atölyesi'nden yazar Hakan Akdoğan'dan 4 sene kadar bir eğitim aldım, yazarlık eğitimi. Daha sonra da kitabım olan 2021'de Haziran ayında Suskun'u çıkardım.
2021 Haziran.
Evet.
Çok güzel. Bize biraz Suskun'dan bahseder misiniz? İçeriğinden neleri anlatıyoruz?
Evet, Suskun, narsizmden kadın şiddetine, cinayetlerine, şiddetten çocuk saldırılarına, çocukların tecavüzlerine varana kadar birçok toplumsal sorunu ele aldım kitabımda. Tabii narsist kişilerin diğer bireyler üzerinde uyguladıkları psikolojik şiddetin de yıpratıcılığını anlattım birazcık da. Tabii günümüzün konusu birazcık da kadına şiddet, kadın cinayetleri. Bunlara değindim.
Çok zor konular yazmak zor değil miydi? Kaleme almak.
Zaten yazmak tabii ki çok zor aslında. Kitap yazmak kolay bir şey değil. Ancak siz elinizde bir çocuk büyütüyor gibisiniz kitabı yazarken.
Tabii ki.
Siz o karakterlerde yön vererek, o karakterleri yaratarak, yön vererek hayat veriyorsunuz aslında ve onlar sizle gün içerisinde yaşıyorlar. Çok güzel bir duygu, çok inanılmaz haz alarak yaptım bu işi.
Tabii Sayın Hakan Akdoğan hocamın da çok emekleri var üzerimizde. Doğal olarak da sonunda başardığım için çok mutluyum.
Çok güzel bir kitap olmuş. Orada görüyorsunuz arkadaşlar, tüm dizaynı, çok göz alıcı bir kitap.
Evet, Zeyt Karaaslan yaptı dizaynını.
Çok asil bir kitap.
Çok teşekkür ediyorum. Ona da buradan ellerine sağlık olsun diyorum. Çok güzel bir dizaynı oldu kitabımın. Böyle.
Selamlarımızı gönderelim onlara da buradan.
Kesinlikle hepsine çok selam söylüyorum.
Peki ne zaman yazmaya başladınız Betül Hanım?
Ben çocukluğumdan beri çok çok kitap okuyan, kitap okuma hastası olan bir çocuktum, bir insandım ve bunu da rahmetli babama borçluyum. Çok kitap okuyan ve ben daha okuma yazmayı öğrenmeden önce bana Aziz Nesin'den bile hikayeler okuyan bir babaya sahiptim. O anlamda çok şanslıyım.
Çok şanslısınız.
Bir öğretmen annenin kızıyım aynı zamanda. Doğal olarak kitap benim hayatımda hiç vazgeçemediğim bir nesne ve kesinlikle her gün mutlaka okuduğum bir kitabım var. Yani günümü hiçbir kitap okumadan kapattım hatırlamıyorum.
Peki aynı kitabı, birçok kitabı aynı gün içerisinde farklı zamanlarda okuduğunuz olur mu?
Tabii ki, tabii ki. Bazen benim iki değişik farklı kitabı okuduğum da oluyor. Bizler zaten derin okuma da yapıyoruz. Hakan hocamla ve bunların gençliğin de aslında bu tip faaliyetlere yönelmesini çok fazlasıyla tavsiye ediyorum.
Derin okumadan da bahseder misiniz bize biraz?
Tabii derin okuma aslında kitapları biz baz alarak felsefi, edebi ve psikolojik olarak incelemelerini yapıyoruz. Yazarın onları, o hikayeleri yazarken alt metninde bunları neden ve nasıl yazdığını anlıyoruz. Freud'un da dediği gibi iyi bir edebiyat aslında iyi bir psikanalizdir der Freud da. Gerçekten çok derin okumayla daha anlayarak, daha derinlerine inerek konuların inceliyoruz. Ve dünya klasikleri de dahil birçok kitap okuduk. Biz bunların derin okumasını hala yapıyoruz. Kendim de yaptırıyorum bu arada derin okuma. Böyle güzel güzel projelere girişiyoruz.
Kulağa çok hoş geliyor. Peki felsefik ve edebik beyinler nasıl çalışırlar? Bunu sizde çok net görüyorum. O yüzden anlatmanızı rica ederim bize.
Tabii ki bizler şöyle söyleyeyim, felsefe ile edebiyat zaten hemhal olmuş bir iki yapı. Doğal olarak da ben ayrıca felsefe atölyelerine de çok katılıyorum. Felsefe derslerine de girip çıkıyorum. Bunlar gerçekten birbirine çok bağımlı iki unsur. Edebiyat felsefesiz, felsefe edebiyatsız olmaz diyeceğim.
Günün sözü bence hemhal olmak olsun.
Olur.
<laughs> Çok güzel oldu.
<laughs>
<laughs> Peki kitabınızın türünden bahsedelim mi? Ne kadar sürede yazdınız? Biraz detaylarını alalım.
Tabii, kitabımın türü postmodern roman. Postmodern roman olarak şöyle açıklayayım. Postmodernizm 20. yüzyılın ikinci yarısında modernizme tepki olarak çıkmış bir sanat akımıdır. Postmodern romanlarda giriş, gelişme ve sonuç bölümleri olmaz. Bunlar genellikle postmodern romanların girişlerinden sonucuna kadar belirsizlik vardır ve sonuç itibariyle izlenimlerin bir araya gelip onlarla birlikte birazcık da kaosun da içinde olduğu romanlar, derin okuması anlamları olan.
Şimdi konumuz felsefe ise biraz da netlik olmasını orada çok beklemiyoruz zaten, değil mi? Kafa karıştırıcısı olması, biraz beyin fırtınası yaratması, düşündürmesi gerekecek bize.
Kesinlikle, kesinlikle doğru. Doğru. Dediğim gibi izlenimlerin ön plana çıktığı postmodern romanlarda kesin bir başlangıç ve kesin bir sonuç da yoktur. Ve konular birbiri içine girmiş farklı konuların çatışmasından oluşan ve bunların bir netliği sonucu da olmayan olaylar zinciri, kahramanlar var.
Kesinlikle böylece postmodern romanı da açıklamış olduk, tanımını yapmış olduk.
Evet, evet.
Eklemek istediklerimiz yoksa biraz Türkiye'deki yazarlardan bahsedelim, birkaç örnek verelim.
Tabii ki Türkiye'de postmodern roman yazarları sevdiğim zaten yazarlar. Biri tabii ki Orhan Pamuk, değerli yazar. Diğeri hocam Hakan Akdoğan, çok beğenirim kitaplarını da. Birçok Tezel Özlü gibi birçok yazarımız var. Çok saygın, çok iyi yazarlarımız. Bunlar gerçekten okunması çok zevkli ve keyifli yazarlar. Herkese de tavsiye ediyorum.
Çok güzel. Peki yazarlığın püf noktaları nelerdir? Çok zor bir soru. Çok derin bir soru.
Yazarlığın püf noktaları, öncelikle şöyle söyleyeceğim. Çok iyi bir gözlemci olmanız gerekiyor ve iyi hayaller kurmanız gerekiyor. Çünkü bizler kurgu yazarlarıyız. Doğal olarak iyi hayalleri kurmak gerekiyor. İyi bir hayalci olmanız gerekiyor. Bu arada tabii çok çok kitap okumuş olmanız gerekiyor. Bütün bunların birleşiminde de iyi bir yazarlık eğitimi almış olmanız gerekiyor.
Çok güzel.
Gerisi de kendinden geliyor herhalde.
Bize kurgudan da bahseder misiniz Betül Hanım? Kurgulamak nasıl bir olgu?
Kurgulamak, iyi bir yazarın öncelikle görselliği bir kere çok iyi vermesi gerekiyor.
Kamerayı iyi kullanmak gibi diye örnekleyeyim. Çünkü kurguladığımız her şeyin okuyucuya çok iyi yansıtmamamız lazım. Bu yansıtmayı da yaparken gerçekten çok titizlikle üstüne eğilmemiz gereken bir konu.
Şimdi kurguyu gerçekçi olarak yansıtmamız gerekecek, değil mi? En zor kısmı da bu sanıyorum.
Kesinlikle. Tabii ki benim kitabımda da mesela birçok kurgu var, birçok olaylar var. Bir avukat Merve üzerinden hem kendi yaşadığı olaylar, kendi iç dünyasında, kendi iç ailesinde yaşadığı dünyalar, bir de dıştaki müvekkilleriyle, mesleğindeki müvekkillerin hayatlarıyla ilgili birçok kurgulama yaptım mesela. Okurlardan şunu soruyorlar hep, işte bunlar gerçek mi, değil mi? Tabii ki hepsi kurgu. Ama mutlaka ki gerçeklerden de esinlendiğimiz oluyor. Öncelikle yazarların kendi hayatından mutlaka bilinçaltından aktarımları oluyor zaten. Bu aktarımları da biz aslında birazcık da farkında olmadan yapıyormuşuz.
Gerçekleri kurgulayarak yansıtıyoruz o zaman bu noktada. Doğru mu anlıyorum?
Birazcık tabii gerçekleri kurgulayarak yansıtıyoruz ama tabii öykülerimiz, hikayelerimiz çoğu kurgu olarak ama gerçeklerden yansıtarak yapıyoruz bunları.
Süper. Peki dünya klasiklerinden en çok beğendiğiniz yazarlar kimlerdir? Onlardan etkilendiniz mi yazımlarınızda?
Tabii ki, tabii ki çok. Öncelikle Tolstoy'u çok severim. Dostoyevski, Garcia Marquez'in kitapları
Acı vermez mi biraz bize Dostoyevski?
tabii ki acı veriyor ama o acıyla birlikte de bizler besleniyoruz kesinlikle.
Acıdan da besleniyoruz zaman zaman hayatta. Büyüyoruz.
Birazcık da o acılarla aslında olgunlaşıp o acılarla büyüyoruz dediğiniz gibi. Ve hepsi birbirinden değerli, çok çok değerli yazarlar. Dediğim gibi bizlerin okumalarda bütün böyle iyi dünya klasiklerinin kitaplarını ve yazarlarından okuyoruz. Bunlar gerçekten çok değerli ve çok örnek, öğretici kitaplar aslında hepsi. Gençlere de şiddetle tavsiye ediyorum kitap okumalarını.
Şimdi tüm bu bileşenlerin bir dökülme noktası var. O da yazı yazdığımız zamanlar. Bunları yazıya döktüğümüz zamanlar. O anlar nasıl olur? Nasıl esinlenirsiniz? Nasıl yazarsınız? Size katkıda bulunan şeyler nelerdir yazarken? Gece mi olur? O esinlenme dediğimiz şey nedir? O ışıltı gönlümüzdeki, bizi kelimelere döken olgu nedir?
Evet. Şimdi tabii ki öncelikle biz bu eğitimi alırken yazarlığın tekniklerini öğrendik. Bu tekniklerle birlikte okuduğumuz kitapların, yaşadığımız hayatın, gözlemlememizin ve incelemelerimizin katkısı çok büyük.
Kitap yazarken ben daha çok sabah erken saatlerde hep tercih ettim. Ve kitabımın başına oturduğum zaman inanın ki 3-4 saat andan koptuğumu biliyorum.
Ben o sabah 5 saatlerini edebiyatla kahvaltı yapmak olarak adlandırıyorum. Size de aynı durum söz konusu sanırım.
Kesinlikle. Aynen.
<chuckles>
Bu çok çok güzel bir duygu gerçekten. Kitabı yazarken tamamen ortamdan, dünyadan bile kopuyorsunuz aslında o andan. Dediğim gibi o karakterler bizlerle yaşıyor. Biz o karakterlere hayat ve yön veriyoruz. Doğal olarak da onlarla dediğim gibi demin de hemhal oluyoruz. İnanılmaz keyif oluyor. Biz kitapları yazarken aslında bir noktada da sağaltım yapıyoruz kendimiz için. Bu da bizi rahatlatıyor aslında.
Kesinlikle.
Yazmak çok güzel bir şey.
Yeni bakış açılarını görüyoruz, farklı beyinleri okuyoruz. Her okuduğumuz yazıda ve kitapta ve romanda.
Kesinlikle.
Aslında kişilerde de aynı şekilde, insanlarla konuştuğumuzda da aynı durum söz konusu.
Doğru.
Ama yazıya dökülmüş hal her zaman çok daha tatlı. Çerez yemek gibi.
Kesinlikle. Kesinlikle. Çok çok keyifli, çok çok güzel, daha akılda kalıcı üstelik.
<chuckles> Kesinlikle. Şimdi çocuklara ve gençlere kitap okumayı öğretmek, aşılamak, bu sevgiyi, bu duyguyu çok zordur. Bazıları sevmez. Oysa ki böyle yetenekleri vardır ve farkında olmaz. Ailesi de farkında olmaz. Böyle bir durumda onlara kitap okumayı nasıl öğretmeliyiz? Nasıl bu sevgiyi aşılamalıyız?
Evet, çok güzel bir noktaya değindiniz. Türkiye'de ne yazık ki çocuklarda bırakın gençlerde ve yetişkinlerde kitap okuma oranı çok düşük ne yazık ki. Bu dünya sıralamasında biz 86. sıradayız. En iyi birinci sırada olan İngiltere ve Fransa bu arada. Bizler %65'te zaten aşk romanları okunuyor.
Evet, neden daha çok aşk romanı?
Araştırmalar bunu gösteriyor. Daha kafayı herhalde eğlendirici, daha dağıtıcı olduğu için ama gerçekten <clears throat> kitap okumak çok çok önemli. İnsanı geliştiren, insanı yönlendiren, doğruları gösteren ve gerçekten insanı aslında kendi gölgesiyle yüzleştiren bir unsur diye düşünüyorum ben ve öyle olduğunu biliyorum. Çünkü insanın gölgesiyle yüzleşmesi çok zordur.
Çok güzel söylediniz.
Ama kitaplar bunu inanın ki çok iyi sağlayan bir aracı olarak söyleyeceğim yani.
<chuckles>
Çocuklara nasıl kitap okutmayı sevebiliriz? Öncelikle şunu gerçekten çok samimi söyleyeceğim. Bir anne baba çocuğun örneği, aynası. Doğal olarak da burada çocuklara iyi örnek olabilmemiz için de anne baba olarak çok kitap okumamız lazım.
Kesinlikle.
Çocuklar anne babayı örneklediği için şimdi daha çok bilgisayarın ve televizyon karşısında ne yazık ki zamanlarını geçiriyorlar. Tabii bu pandemi sürecinde bu çok daha fazla arttı. Kitaplara yönelim de oldu tabii bu arada ama çocukların bilgisayarın önünden, laptopların ve önünden almak ne yazık ki çok kolay olmuyor artık. O oyunlar daha cazip geliyor herhalde. Ama çocuklarımıza aslında ilk eğitimi, ki bu Platon'un sözüdür, çocuklara okuduğumuz masallarla ilk çocuklarımızın eğitimlerini veriyoruz aslında. Çocuklarımıza okuduğumuz o 0-3 yaş arasındaki o masallar, anlattığımız hikayeler çocukların yetişmesinde çok büyük etken ve Platon da aslında dünyada ilk pedagoglardan biri olarak biliniyor ve bunun çok önemli olduğunu da belirtmiş kendisi.
Çok özel biri tabii ki.
Onun için çocuklara doğru hikayeleri, doğru kitapları almak, doğru yönlendirmek çok önemli.
O kadar güzel anlattınız ki eve gidip Suskun okumak istiyorum yatağıma uzanıp.
Çok teşekkür ederim.
Biraz müzik açıp. Şu anda acayip hormonal olarak bunu istiyorum tamamen.
Evet, evet. Evet, evet. Benim de hayatta en çok zevk aldığım, inanın ki olay kitap okumaktır. Klasik müziği çok seviyorum. Doğal olarak da kitap okurken mutlaka bir klasik müzik açarım. Onunla birlikte okumaktan çok büyük keyif alırım.
Rahatlatır.
Bizler gerçekten bu anlamda kendimi çok şanslı görüyorum.
Ergen yaşlarımda klasik müzik dinlediğimde uykumun geldiğini fark ederdim ve dinlemekten uzaklaşırdım. Oysa ki ilerleyen yaşlarda bunun çok güzel bir olgu olduğunu, caz müzik de öyledir, night jazz tabii ki.
Kesinlikle.
Sonrasında fark etmiş bulunuyorum. Kitap okumakla da ayrıca çok daha güzel oldu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Siz de çok güzel anlattınız. Bu arada kendi gölgemizle yüzleşmekten bahsettiniz.
Teşekkür ederim.
Biraz daha derinlemesine bunu anlatır mıyız? Bu çok etkileyici bir kavram.
Elbette bizim toplumda personalarımız var, maskelerimiz var. Jung'un da dediği gibi ancak insanın kendi gölgesi, kendi gerçeğiyle yüzleşmesi çok önemli. Tabii bunu yapmak çok zor. Ancak bunu ben kendi adıma söyleyebilirim ki ben bunu başarmış bir insanım. Kendimi eleştirmeyi, kendi gerçeğimi gören ve bunları kabul eden bir insanım.
İyi ki dev isimler var değil mi edebiyatta ve psikolojide?
Tabii ki.
Freud'un her yanı, her ince detayı anlayabilen, anlama kapasitesi var. Genel olarak baktığınızda Jung çok daha keskin ve gerçekçi.
Tabii ki.
Hepsine ihtiyacımız var hayatımızda kendimizle ilgili.
Kesinlikle. Hepsine, evet. Bugün Freud'un buluşlarıyla hala psikiyatri ilerliyor ve hala onun desteğiyle bizler aslında destek görüyoruz.
Kesinlikle.
Çok güzel, kendi gölgemizle yüzleşmek.
Doğru. Hayatta bence bir insanın yapabileceği kendi için en iyi şey gölgesiyle yüzleşebilmek.
Daha doğrusu doğrudur. Kitap satın alırken okuyucu ilk olarak neye önem verir size göre?
Genel olarak tabii ki öncelikle kitabın kapağına dikkat çekiyorlar, dikkat ediyorlar. Daha sonra arkasındaki özetine ve öz sözüne bakılıyor. Ama ilk dikkati çeken, ben kendimden de söyleyeceğim, ilk kitabın kapağı. Sonra arkasındaki konusu ve içeriği.
Çok şık bir kitap olmuş. Gerçekten biraz da kameraya gösterebilir miyiz acaba?
Tabii ki şöyle gösterebilirim.
Çok şık. Neden Suskun peki kitabın adı?
Neden Suskun?
Kitabın adını koymak da önemli bir aşama. Kendi kendine çıkar ama içinizden gelmelidir.
Evet. Evet, kitabın adını tamamen kendim içimden gelerek koydum. Çünkü susmanın aslında bazen çok fazla konuşmak olduğunu düşünüyorum. Susarak anlatmak, susarak belki çığlıklar, sessiz çığlıklar atmak, bazen konuşmanın çok çok ötesinde anlamlar ifade ettiğini düşünüyorum. Susmak çok güzel bir şey aslında. Güzel susmak ama. Onun için ben kitabımın adını Suskun koydum ve çok da sevdim ismini.
Şimdi susmakla konuşmak arasında ince bir çizgi vardır ya, zor belirleriz bu düzeyleri.
Doğru.
Nasıl düşünmeliyiz? Ne zaman, nerede daha çok susma tarafına geçmeli? Ne zaman daha çok konuşma tarafına geçmeliyiz? Bu dengeyi nasıl kurmalıyız?
Şimdi bizim eskiler, tabii bizler yaş itibarıyla bunları daha çok eğiliyoruz. Çok dinle, az konuş derlerdi bize büyüklerimiz. Doğal olarak gerçekten hani şu anda bazen rastlıyoruz da çok fazla konuşup ama altı boş konuşan insanlar çoğaldı ne yazık ki. Onun için birazcık sükuttan yana olduğumu düşünüyorum ben de.
Bir de işimiz konuşmaksa aslında daha çok susma taraftarı olup gerçek hayatta gerekli yerlerde konuşup bir işimiz kanalında konuşmak her zaman çok daha iyidir ve hoştur diye düşünüyorum ben de.
Doğru, gerektiği kadar. Doğru, doğru, çok doğru söylüyorsunuz. Çok da güzel. Gerçekten bilen konuşsun ve gerçekten yerinde, zamanında konuşsun.
Yerinde konuşsun.
Gereksiz konuşmalar yapılmasa çok daha iyi olacak.
Kesinlikle. Gürültü kirliliği değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle ve bu Türkiye'de çok fazla maalesef.
Özel hayatımızda, iş yerinde, birçok alanda karşılaşıyoruz.
Evet, evet.
Peki Türkiye'de ve yurt dışındaki kitap okuma oranlarını kıyaslarsak ne deriz? Çünkü biz çok okumuyoruz yurt dışına göre. Yurt dışında bir trene bindiğinizde görüyorsunuz o kadar dolu ki herkesin elinde bir kitap var.
Evet.
Ve şunu hatırlıyorum, pandemi ilk çıktığı zamanlarda, daha ilk aylar, özellikle metroda kitap okuma isteğim çok gelişti benim.
Yurt dışında olur genelde bu olgu. Herkes okuduğu için siz de okursunuz. Ama Türkiye'de yoktur, okumazsınız. Biz de okumayız. Ve orada şunu gördüm. Herkes içine kapanıyor ve konuşmak istemiyoruz ya, diyalogta olmak istemiyoruz. Daha çok kendimize çekiliyoruz. Herkes kitabını eline almaya başladı. Ve metroda biz normale göre çok daha fazla kitap okumaya başladık pandeminin ilk çıktığı dönemlerde. Bizzat ben de okumaya başladım.
Doğru.
Neden? Çünkü kendi dünyamıza çekilmek var altyapıda. Bir kere buradan yola çıkabiliriz.
Doğru. Elbette zaten pandemi sürecinde aslında kitapların da okurlarının arttığını biliyoruz. Şöyle ki tabii Netflix'teki diziler bitip tükenince artık televizyondan bıkkınlık gelince insanlar birazcık kitap okumaya yöneldiler gerçekten. Benim de zaten kitabım pandemi sürecinde çıktı. Ve o dönemde biz gene de bayağı iyi satışlar yaptık. Kitabımız bayağı bir okura ulaştı. Bunlar çok mutlu edici durumlar tabii ki. Aynı zamanda demin de dediğim gibi Türkiye bu konuda çok geride ne yazık ki Avrupa'da ve dünya sıralamasında. Dediğim gibi 86. sıradayız yani kitap okuma oranında.
Neden bu kadar gerideyiz? Kitap okumak bu kadar güzel bir olguyken biz neden geriye düşüyoruz sürekli?
Demin de söylediğim gibi kitapların içeriğini seçerken zaten aslında birazcık dikkat etmemiz gerekiyor.
Ve okuma aşkı da bize çok aşılanmıyor, değil mi?
Maalesef evet, aslında okullarda ben mesela çok arzu ederim, liselerde bu derin okuma konulabilir.
Biz böyle bir kuşak olduk.
Bunların gerçekten bir ders tadında böyle her hafta 1 saat, 2 saat bu dersler işlenebilirse Milli Eğitim Bakanlığı tarafından çok da şık olur diye düşünüyorum. Çocuklarımıza, gençlerimize de kitap okumayı, bilinçli kitap okumayı ve içeriğini ve doğru kitap okumayı bu şekilde de çok iyi öğreneceklerini düşünüyorum.
Derin okuma atölyenize bizzat katılmak isterim izninizle. Çok sevinirim.
Tabii ki, tabii ki bekleriz her zaman.
Keyifle, çok güzel bir aktivite olacağından eminim.
İnşallah. Tabii ki mutlaka çok çok güzel oluyor gerçekten.
Birlikte.
Çok inanılmaz derinlemesine incelemeler yapıyoruz. Dediğim gibi felsefi, edebi ve psikolojik olarak bütün o alt katmanlara kadar iniliyor. Okuyucuya verilen mesajlar çok güzel. Bütün onları bulup ortaya çıkarıyoruz.
Hı hı.
İnanılmaz, dediğim gibi Freud'dan Jung'a bütün hepsi Nietzsche'den işin içine giriyor ve biz onlarla çok güzel bir dünyaya giriyoruz.
Çok güzel. Şimdi zor bir konuya gelelim mi birlikte biraz?
Tabii ki buyurun.
Kadın cinayetleri diyelim.
Evet, kadın cinayetleri Türkiye'nin gerçekten çok çok derin yarası olarak görüyorum. Tabii öncelikle bir konuya değinmek istiyorum. İstanbul Antlaşması'ndan Türkiye'nin çıkmış olması çok üzücü.
Çünkü 20 tane ülkenin evet katıldığı ve 2014 yılında imzalandığı ancak bu Mart ayında bizim ülkemizin çıktığı bir anlaşma bu.
Kadınlar açısından değil mi?
Sonuç itibariyle burada şöyle bir algı oluşuyor aslında. Burada Türkiye'deki kadınların artık korunmayacağı, çünkü bu yasa kadına şiddet ve aile içi şiddete karşı bir anlaşma olarak imzalandı ülkeler arasında. Bunları koruma adına sonuç itibariyle Türkiye'de şöyle bir algı oluştu o zaman. Yani biz Türk kadınlarımızı korumayacağız, aile içi şiddeti de hoş göreceğiz şeklinde bir algı oluştu aslında belki de.
Yok. Şimdi böyle bir adım atıldıysa bunun müdavili düşünülüyordur ve bunun önlemi de alınacaktır. Genel olarak baktığınızda cinayetlerin ardı arkası dünyada kesilmez ve bu evet çok zor bir olgu. Özellikle kadınlar tarafından.
Evet.
O yüzden yetkili kişiler de bunun müdavilini fazlasıyla düşünüp harekete geçeceklerine inanıyoruz. Peki dünya ülkeleri arasındaki sıralamamız nedir bu konuda?
Dünya ülkeleri arasındaki sıralamamız şöyle. Tabii bunu dünyada en üst düzeyde Pakistan kucaklamış gidiyor. %68 oranda bir kadına şiddet ve kadın cinayetleri var. Türkiye'de %38'lerde bu rakam. En az %2 ile Kanada.
%2 Kanada.
Evet.
Kanada'ya mı gitmeliyiz?
Evet, kadın hakları orada çok fazla <laughs> anlaşılan. Kadına şiddet yok, aile içi şiddet yok.
Peki.
%2'lerde dünya sıralamasında birinci bu anlamda.
Hayranlık duyduk şu anda.
Evet, kesinlikle.
Süper. Peki bundan sonraki çalışmalarınızdan bahseder misiniz bize? Planlarınız, projeleriniz nelerdir? Neler düşünürsünüz? Çok güzel bir kitap gelmiş.
Evet.
Yenisi için çalışmalar var mı? İçgüdüsel olarak ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet. Yenisi için çalışmalarım var. Bütün bir sene boyunca ikinci kitabım için çalışmalarda bulundum. Dediğim gibi her türlü kendimi bu konuda geliştirmek için çabalıyorum hala. Bu ikinci kitabımı, birinci kitabımı açıkta bıraktım. Sonu belli değil ve okurlarımdan hep şu cümleyi duyuyorum. Lütfen o ikinci kitapta da hani bunun devamı olsun gibi cümleler. Elbette onu da düşünüyorum bağlamayı ikinci kitabımda ama ikinci kitabım daha çok varoluşçuluk üzerine yazmayı, daha felsefik evet yazmayı düşünüyorum.
Daha felsefik bir yaklaşımla. Peki kimin gözünden biraz daha bakmalıyız bu alanda kitabı okurken? Hangi ünlü yazarın, hangi filozofun diyelim?
Freud var, içinde Heidegger var, Nietzsche var, hepsi var aslında.
Biraz mix. Süper, süper.
Hepsinden birer tutam alaraktan kitabımı yazmayı planlıyorum.
Hepsinin verdiği tatlardan biraz bahsetmiştik.
Aynen, aynen, aynen ortaya karışık diyelim.
Hepsinin karışımı da güzel olsa gerek. Ben Suskun'la başlıyorum bu akşam o zaman. Diğerini de bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ne zaman gelecek? Aşağı yukarı.
Bütün programı yaptım, planlarım oluştu, eğitimim ve çalışmalarımı da almış durumdayım. İnanın ki isimler dahi belli, konum belli. Sadece yazıma kaldı işim. Onu da Eylül gibi başlamayı düşünüyorum. Birazcık bir tatil ihtiyacım var. Ondan sonra yazacağım.
Evet, tamam. Bize katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Üniversiteli gençlere aktarmak istedikleriniz var mıdır, önerileriniz?
Evet, bütün üniversite gençliğine buradan çok çok kitap okumalarını, her okudukları kitapta gelişeceklerini, ufuklarının açılacağını söylemek istiyorum. Mutlaka bu derin okumalara, atölyeler çok fazla şu anda Türkiye'de. Çok iyi hocalarla bu iş yürütülüyor ve oralara katılıp okumanın zevkini ve tadını gerçekten almalarını öneriyorum.
Edebiyat, felsefe tadında gerçekten keyif alarak yaptığım bir program oldu. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
En kısa sürede sizleri tekrar yanımızda görmekten mutluluk duyarız stüdyolarımızda.
Çok mersi, çok teşekkür ediyorum. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi bakın, görüşmek dileğiyle.
Sağ olun, iyi günler.
Evet sayın seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Bu kez edebiyat, felsefe ve psikoloji konuştuk. Sayın yazar BETÜL ALTAYLI bizlerle birlikteydi. Bir Yazıyorum programının daha sonuna geldik. Gün içerisinde akışta olacağız sizlerle birlikte. Lütfen bizi kaçırmayın. O zamana kadar hoşça kalın.